Kalktı mı?
Kalktı. İleri gitti. Abi.
He. İleri gitmiş.
O yukarı tepeye tırmanır ya. Şu...
Hangisi? Benimki mi?
Anca öttü ama ne kadar sonra öttü amına. Hani?
O az önce kuş olabilir abi.
Hani? Bunlar da o ya. Ya yukarı çıktı. Hala arıyor. Bak yine durdu.
Şurada şurada kuş. Sanki sanki ben yürürken gördüm. Sebahattin abi. Dolan dolan. Yukarı dolan abi. Kuş burada burada. Ben yürürken gördüm kuşu. Çalının içinde kuş. Vurdum.
Heh, de burada diyorum kuş be.
Hadi al gel gel.
Gel gel.
İkinci de be.
Hadi oğlum. Hop. Hop.
Gel. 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 Gel oğlum.
Dost nerede? Hala sarmadım.
Gel. Hani oğlum? Hani? Var ne? Nerede? Hani oğlum? Hani?
Benimki nerede?
Hani oğlum?
Hala sarmadı.
Getir. Var ne? Getir oğlum. Getir. Aferin. Aferin sana. Aferin.
Aferin getir oğlum.
Kamerayı açmadım mı yine?
Açtım açtım.
Aferin oğlum getir.
Burada burada. Burada tamam.
Gel. Aferin oğlum. Aferin gel gel. Aferin oğlum gel. Aferin aferin gel bakalım aferin. Adamsın sen adam adam.
Bravo.
Adam adam.
Aferin sana oğlum. Gidiyordu az daha usta ha.
Ee,
Son anda.
Gel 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 oğlum aferin gel.
Süper.
tebrikler.
Gel dost gel aferin gel.
Getir çantayı.